Herkese merhaba. Haftanın son gününde yine birlikteyiz. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Tabii her gün olduğu gibi bugün de Başkent Ankara Strateji Enstitüsü Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül ile birlikteyiz. Merhaba Murat Bey, nasılsınız?
İyiyim Ebru Hanım, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ee, çarşamba günü Merkez Bankası faiz kararını açıklamıştı. Biz de beraber değerlendirmiştik. Siz yorum yaparken eğer bu şekilde devam ederse e, yıl sonuna kadar dolar çift haneyi görür demiştiniz. E, bir taraftan da baktığımızda bugün Türk lirasında bir bayram havasına mı girdi? Bayram geliyor, herhalde Türk lirası da bayram havasına girdi denilebilir. E, son bir ayın Türk lirası en yüksek seviyesinde dolar karşısında. Hem bunu değerlendirmenizi isteyeceğim. Bu ne kadarlık bir süre? Yani hani o bayram havası geçtiği zaman bu da normale döner mi? E, bir de dolar çift tane dediniz. Gerçekten çok tehlikeli bir durum. E, böyle olmaması için neler yapılması gerekiyor? Bir önceki programımızda da aslında şunlar şunlar oldu ki bu hale geldik demiştik. Bundan sonra bunların yaşanmaması için neler olması gerekiyor?
Şimdi önce şunu söyleyeyim, e, bu e, dolar kurundaki düşüş küresel bir düşüş.
Hı hı, evet.
Yani altın fiyatları yükseliyor, döviz kuru düşüyor. Bu da bence finansal piyasalardan daha ziyade e, salgındaki yeni geniş, yeni dalga endişesi. Bu Birleşmiş Milletler Sağlık Direktörü Ghebreyesus e, üçüncü dalga başladı dedi.
Hı hı.
Bence e, onun etkisiyle e, şey altın yükseliyor, kağıt paralar düşüyor. Bir kere bunu şey yapmak lazım, not etmek lazım.
Evet.
Ee, yani bu Türk lirası dolar veya Türk lirası euro arasındaki bir dengeden kaynaklanmıyor. En son bin sekiz yüz yirmi beşlerin üzerine çıktı altının ons fiyatı.
Evet.
Şimdi bir kere bunu not etmek lazım. İkincisi, Türkiye özelinde e, bayrama giriyoruz. Uzun bir bayram. Bütün işletmelerin Türk lirası ihtiyacı var. Çünkü kimse maaşları dolarla dağıtmıyor. Herkes Türk lirasıyla dağıtıyor. E, birçok işletme e, dolarını bozdurup e, Türk lirası alıyor veya kişiler işte dolar bozdurup e, şeye geçiyor olabilirler. Türk lirasına geçip işte kredi kartlarını falan yatırıp tatil harcamalarını hazırlıyor olabilir.
Evet.
Ben bunun geçici bir şey olduğunu düşünüyorum. E, ayrıca çok büyük bir dalgalanma da değil. Yani zaten e, sekiz ellinin hemen üzerinde. E, Yani bence yerel piyasalardan kaynaklanmıyor. Daha ziyade küresel ekonomi ve salgının gidişiyle ilgili.
Evet, F E D Başkanı'nın açıklaması vardı.
Bu
Amerika'daki rakamlar herhalde hepsi tetikledi bunu, değil mi?
Evet, e, şimdi bunun yanı sıra tabii Amerika'da enflasyon yüksek, Amerika'da enflasyon yüksek olması demek aslında doların değer kaybetmesi demektir.
Hı hı.
Değer kaybettiği demektir. Biliyorsunuz bu monetarist e, maliye e, para politikaları görüşü hep şey diye düşünür. Paranın miktarı çoksa değeri düşük olur. O, o yüzden zaten bu para basımı e, fevkalade kontrollü ve sınırlıdır.
Evet.
E bu salgında trilyonlarca dolar saçıldı.
Doğru.
Eğer salgın devam ederse, çünkü bakın aşılamaya rağmen salgın durmuyor.
Evet, bizde de rakamlar yükselmeye başladı yine.
Yani küresel ölçekte de durmuyor, ülkelerde de durmuyor. Yani birçok ülke yeni tedbirler almak zorunda kalacak. Yeni tedbirler demek yeni destek paketleri demektir. Yeni destek paketleri demek para, kağıt paraların değerini kaybetmesi demektir.
Hı hı.
İşte Rusya'yı görüyoruz. Rusya'da e, salgın eski halinden bin beter görünüyor şu anda. Bu e, Delta ve Delta Plus e,
Varyantlarıyla, evet.
varyantları ortalığı kasıp kavuruyor. Çok ciddi ölüm haberleri geliyor. Bence kurdaki değişiklik, yani şu kurdaki bir hafif geriye çekilmenin arkasında yatan sebep bu.
Hı hı.
Genelde de bayram demiştik. Fakat e, bu arada esaslı bir tedbir alınamıyor. Yani hep yapısal tedbir, yapısal tedbir diyorlar ya. Yani yapısal tedbir dediğin zaman elinize işte şey alıp, betonu alıp, çimentoyu, tuğlayı alıp üstüne bir yapı yapmıyordan bahsetmiyoruz. Bütün ekonominin yapısının değişmesinden bahsediyoruz. Şimdi ekonominin yapısının değişmesi için önce üst yapı dediğimiz bu saçma sapan tek adam rejimini ortadan kaldırmamız lazım. Niye? Çünkü bu rejime kimse güvenmiyor. Bakın benim e, ta iki bin on altıda bu iş ilk ortaya atıldığı zaman söylediğim, iki bin on yedi referandumunda söylediğim savların hepsi bir bir gerçekleştirdi.
Evet.
Gerçekleşti. Şimdi insanlar e, paralarını, pullarını, mallarını, mülklerini, canlarını bir adamın iki dudağı arasından çıkacak bir kararı emanet etmez. Şimdi mesela işte dün konuştuk seninle şeyin e, Boğaziçi Üniversitesi'ne bir gece yarısı kararnamesi adamın birini atadı. Bir gece yarısı kararnamesi de aldı. Ne atamasının mantığı vardı, ne almasının mantığı vardı. Yani böyle tahmin edilebilir, rasyonel bir e, gerekçe yok. E ne oluyor? Bunların hepsi güvensizlik oluşturuyor.
Doğru.
Merkez Bankası başkanları havada uçuşuyor bir gece yarısı kararnamesiyle Merkez Bankası başkanları, Maliye Bakanları geliyor gidiyor filan. Bunların hepsi piyasada çok ciddi bir güven bunalımı yaratıyor. Türkiye zaten e, ekonomisinde yapısal sorunları ağır olan bir ülkeydi. Bir kere her şeyden evvel ürettiğimizden fazlasını tüketiyoruz. Yani bir dükkan gibi düşün veya bir ev gibi düşün.
Doğru.
Eve giren paradan fazlasını tüketirsen, bunu da kredi kartıyla borçlanırsan ne olur? Eninde sonunda batarsın. Devletler için de böyledir. Cari açık demek, Aldığından, e, dışarıya sattığından fazlasını dışarıdan alıyorsun demektir. E nasıl alıyorsun bunu? Borçla alıyorsun. O borcun ödeme günü geldiğinde, o borcun faizinin e, ödenmesi günü geldiğinde ne yapıyorsun? Türkiye geleneksel olarak işte takla attırıyor. Başka bir yerden borç buluyor, onu ödüyor. Ama borç birikiyor, birikiyor, birikiyor ve ödenemez hale gelecek.
Evet.
Aa, bugün gelecek ama yarın gelecek. Şimdi bunu ben biliyorum bir yazar olarak. Bunu e, dünyada ekonomi yönetenler bilmiyor mu? Türkiye'ye borç verenler bilmiyor mu? Herkes biliyor. Yani bu herkesin bildiği bir süreç.
Doğru.
Şimdi bu süreci tersine çevirecek, Türkiye'ye cari fazla verdirecek işler yapamazsanız, ki o işlerden bir tanesi de döviz kurunun yükselmesidir. Döviz kuru yükselecek ki ithalat yapamayacaksın. Yani e, ithal ruj yerine hanımlarımız yerli ruj kullanacaklar.
Evet.
Veya yeni arabasını yenileyemeyecekler. Veya yeni elektronik cihaz alamayacaklar. Kur ucuz olduğu için de ihracatımız, e, daha doğrusu Türk lirası çok ucuz olduğu için de ihracatımız biraz daha rahat artacak. Bu şekilde belki cari açık biraz dengelenecek.
Hı hı.
Yani zaten e, bu operasyon yapılmadan ucuz kur ve yüksek faizle bu noktaya kadar geldik. Ama bu noktadan sonra çözüm yoktu. Üstüne pandemi geldi. Bundan sonra sadece yapılan bir şey, e, bir timing sorunu, zamanlama sorunu. Yani ne zaman ne olacak? Ne olacağını biliyoruz.
Evet.
Bir taneye de gelecek, kur üç haneye de gelecek. Biz kurun altı hanede olduğunu gördük ya. Ben yani bu e, altı sıfır atılmama operasyonu yapılmadan bir milyon sekiz yüz bin liradan bahsetmiyor muyduk?
Evet, sıfırlı.
bir dolar eşittir bir milyon sekiz yüz bin Türk lirası. Millet bize gülüyordu.
Evet, doğru.
Şimdi dolayısıyla ben buradan çıkıp da kur çift haneye gelecek dediğim zaman e, böyle absürt bir şey söylemiyorum. Sadece zamanını söyleyemiyoruz. Yani yarın ne olur, öbürsü gün ne olur? Çünkü bu birçok değişkene bağlı. Ama e, benim öngörüm, tabii bu yatırım tavsiyesi değil ama bu yıl içerisinde e, doların çift haneyi göreceği, euro zaten gördü.
Kesin.
E, çift haneyi göreceği yönünde e, ve absürt de bir şey değil. Herkes kendini ona göre, ayağını yorganına göre uzatsın. Herkes ona göre davransın. E, dövizle borç almasın, altınla borç almasın. E, gelirinden fazla tüketmesin kimse. Ya yapılacak tedbirler bunlar.
Evet.
Biz de bunlar için insanları uyarıyoruz.
Evet. Gerçi kimsenin kimseye de borç verecek hali de kalmadı galiba Murat Bey.
Başka,
Artık kimseden de öyle kolay kolay borç alınabilir gibi değil sanki.
ya tabii e, o da bir şey çünkü e, herkes para olsa bile ödeme riskinden korkuyor. Yani e, borç veririm de geri alabilir miyim diye korkuyor.
Evet.
E, bir diğer olay, e, insanlar şu anda ellerinde Türk lirası tutmuyorlar, mala yatırıyorlar. Yani ne yapıyor? Parayı bulan Ya gidiyor döviz alıyor, altın alıyor, ya gidiyor mülk alıyor, ya e, gidiyor e, araba alıyor. Yani e, Türk lirasından büyük bir kaçış var. Elinde Türk lirası nasıl pahalanacak diyor.
Hı hı.
Ya gideyim alayım diyor.
Evet.
Yani şu andaki ihtiyaç değil. Gelecekteki ihtiyacı için de gidip alışveriş yapıyor.
Evet.
E, bu da tabii çok büyük bir sorun. Hani piyasa canlı falan diyorlar. Piyasadaki canlılığın asıl sebebi Türk lirasından kaçış.
Evet. İnsanlar da haklı, parasının değerini korumaya çalışıyor tabii doğal olarak.
Tabii yani şimdi cebinde diyelim ki on bin lira var. Bir tane de laptop almayı düşünüyorsun. Bugün on bin liraya bir laptop alabilirken yarın alamayacağını biliyorsun. Ne yapıyorsun? Gidiyorsun erken erken alıyorsun.
Doğru, doğru, haklısınız. Peki, o zaman çok teşekkür ediyorum ben size bugün de. Yarın görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.